Gerçekten çok güzel.
Kız bu sepet daha canlıdır ha.
Şuna bir bakayım, şunu merak ettim tadını bir.
Gel bak da şey.
Kaç defa telefon aldı? He?
Hayır.
İlimizde çilek iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları arasında valiliğimiz ve Tarım İl Müdürlüğümüzün e, girişimleriyle, bakanlığımızın destekleriyle uygulanan projelerle toplamda yüz dekara yakın alanda çilek bahçesi kurulumu gerçekleşti. E, Burada alternatif ürünleri e, üretimini sağlamak e, ve vatandaşın e, tarımsal gelirini artırmak amaçlandı. Çilek de bu anlamda güzel bir ürün. İlimizde çileğe olumlu yaklaştı. Değişik projelerle biz çilek üretimini projelerle destekliyoruz. Bakanlığımızda özellikle çileğin işlenmesi ile ilgili, paketlenmesiyle ilgili ürünlerde Kırsal Kalkınma Yatırımları Destekleme Programı kapsamında yüzde elli hibeyle destekliyor. Bunu anlamda proje çağrılarına dönem dönem proje hazırlıyoruz. Vatandaşların il müdürlüğümüzün hesaplarını takip etmesi durumunda desteklerimizden faydalanabilir. Bu yıl çilekle ilgili aşırı sıcaklar ve yağışların azalmasından dolayı bir verim düşüklüğü var. bir buçuk iki tona dekara bir beklentimiz var. Toplamda yüz elli iki yüz ton arası çilek üretimi bekliyoruz bu yıl. Ağrı'nın çileğinin lezzetinin daha iyi olmasının sebebi özellikle gece gündüz sıcaklık farkının yüksek olmasından kaynaklanıyor. Bu özellikle meyvedeki şeker oranını artırıyor. E, tabii çilekle ilgili çiftçiler para kazandıkça talep artıyor. Özellikle önümüzdeki senelerde de projeyle bu alanları destekleyip artırmayı düşünüyoruz. Sadece projelerle değil, aynı zamanda vatandaşları bilinçlendirip dekar alanda üretilen çilek miktarını artırmaya da çalışıyoruz. Bu anlamda daha bilinçli üretim yapılmasını istiyoruz. Özellikle makine ekipmanları anlamında da destekliyoruz. Bu yıl biraz verimde düşüklük beklemekle beraber yüz elli iki yüz ton arası bir çilek hasadı bekliyoruz. Ya meyvecilik Ağrı'da yapılabilecek alternatif bir tarım alanı. İlimiz tarım potansiyeli yüksek. Vatandaşlarımıza meyvecilik anlamında sadece çilek değil, e, Vişne, elma, armut, kiraz gibi meyve ağaçlarıyla da e, hibeli destekler vererek vatandaşlarımızı meyveciliğe alıştırmaya çalışıyoruz. E, İlimizin iklim şartları dolayısıyla biraz daha meyveler geç olgunlaşıyor. Bu da pazarda meyvenin azaldığı dönemde Ağrı'da meyvenin çıkması ve ticari olarak da iyi bir gelir elde edilmesine sebep oluyor. Tabii öncelikle vatandaşın buraya e, ilgi göstermesi için inanması gerekiyor. İnanmanın şartı da görmek. Biz de bu alternatif ürünleri destekleyerek vatandaşın görmesine ve daha çok talep etmesine e, sağlamaya çalışıyoruz.